Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz ve yanımda özel bir konuk var. Murat YT kanalında Murat var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün kutu açılımı yapacağız. Brawl Pass.
Brawl Pass.
Bir sürü kutu biriktirdim.
Sizin için.
Evet, sizin için biriktirdim. Ve şimdi alıyorum.
O değerli tuşa tıklıyorum.
3, 2, 1.
2, 1.
Oo, çok güzel. Önce bunu.
Silahşör Cloud'u.
Koltuğu aldık.
Time for trouble.
Of, efsane.
Bu efsane mi? Ve
Önce ücretsiz kutular. Hadi be, çıkmadı.
altınımızı da almayı unutmayalım. Savaş kutumuzu alalım. Bununla bir şey çıkmadı. 100 altınımızı alalım.
Dur, önce bir oranlarımıza bakalım.
Evet, en iyi şey orandır.
Oo, oranlar çok iyi.
Çıkma ihtimali var.
Şimdi ücretsiz kutumuz.
Var. Rozet paketini de mi alsak?
Alalım. 3, 2, 1, boom. Oo, çok iyi.
Aa, Dynamike'a Ender Rozet'le geldi.
Şimdi ücretsiz kutu. Heh, gelsin.
Şurada.
Hop. Ha.
Bu da iyi. Baş 100 altınımı aldık.
16.
Savaş kutumuzu açalım. Yok bir şey. Savaş kutularından bir şey geleceğini tahmin.
Savaş kutusu gelmedi. Başka bir savaş kutusu.
Gelmedi.
Altın.
Altın.
Önemli.
Bellemiz var orada.
Ücretsiz kutu.
Video sonunda alacağız Belle'yi.
Başka ücretsiz kutumuz yok.
Şimdi geldik sıra
Büyük kutular.
96 altın dedi. Vermedi.
Yok. Bu büyük kutumuzu açalım.
Yok.
2.
Bundan
Hadi be, çıkmadı. Var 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 çıksın. Çıkmadı.
büyük kutu 82 o.
Hadi be.
Burada bir büyük kutu. Oo.
Şimdi bir taktikle. Hop, şunu aç. Karakter çıkacak mı?
Oh, 46 altın demişti.
Hadi be.
46 altın da çıkabilir.
Hadi.
44.
Hayır ya.
Aa, 44. Aa. Aa. Çıkmalı ya. Oh, 47.
47 ya.
40. Çıkmalı.
Hop.
64 demedi. Ben en heyecanlı olduğum kısım mega kutular.
Aynen. Hadi be.
Mega kutulardan çıkma ihtimali çok var çünkü.
Hadi be. Lan çıkmıyor ki. Lan sizi o kadar biriktirdim.
Bir şey verin bize ya.
Aa, jeton katlayıcı verdi. İyi, çok iyi.
Bu iyi.
Hop. Hop.
59 altın.
Bir tane daha.
Sıradaki kutu 48.
Ay!
Oo, bundan ve son iki büyük kutu.
Bu çıkmadı. Son büyük kutu.
Tık.
Aa!
Şimdi mega kutular.
Dur. Bu da büyütülen güç puanları vardı.
Mega kutuyu birinci
Birinci. Açtık. 5.
5.
Tam 6 tane mega kutumuz var. Sıkıntı yok o yüzden. Aa. Sen dokun.
5.
Ya Albay Ruffs. Çıksana.
Sıra sende, dokunma. Ay.
Ya bari videoda eski karakter nerede?
Hadi bakalım. Dokun yazana kadar tıklamayalım. Benim taktiğim o.
Tamam.
Tık.
Oo, ya.
Ay. Yok. Supercell yine yapıyor yapacağını.
Dokun.
Dokun.
Oh.
Ya ne
342 altın çıktı.
kadar çok.
Şimdi son mega kutumuz. Hadi aç.
Birlikte dokunalım.
Oo.
Ay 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 ay.
Ay.
Şimdi Belle.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Belle geliyor.
Çetesindeki herkesin hayranlık duyduğu Belle elektro tüfeğiyle rakiplerine de şok edip dehşete düşürür.
Elektro tüfeğiyle deş.
Güzel. Güç puanları.
Hepsini Belle'ye vereceğiz. Bas.
Aa bak altın unutmuşuz. Arkadaşım bunları söylemen lazım.
O verdik yüzü. Bir tane daha 50 var. Yapıştır Belle'ye.
Belle. Güzel.
Bir tane daha var.
Rozet.
Rozet de önemli.
Çok iyi. Bunu da.
Üzülelim.
Evet.
Hiçbir şey çıkmadığı için üzülelim.
Evet. Ama Belle'miz var.
Belle.
Şimdi kutu açılımı bitti. Şimdi dur. Önce neydi? Belle.
Orada orada orada.
Kromatikti.
Heh.
Gotta get a hot start.
Oo, çıkardığımız an görevi de var.
Time to shoot and loot. Turning up the heat.
Oo.
5. seviyeye kadar çıkardık.
Görev ne bakalım? Oo, çok iyi.
Ne? Biz bunu
Yapalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle daha fazla videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.